Ben neden yastık oldum ya? Beni her seferinde yastık olarak kullanıyorsunuz ya. Ben oynamayacağım artık.
Oyun bozanlık etme. Yastık için aramızda en uygun olan sensin.
Biz kaç kişi olacaktık? Daha gelecek olan var mıydı ya? Hemen durduk buraya. Kim atlıyor?
Türkiye çok güzel, çok yahşi, her şey fevkalade güzel.
Sus ula, paran kadar konuş. Ev alırken, vatandaşlık alırken neydi? Temel şimdi belini kırsın da gör anasını satayım.
Geliyor. Geliyor, geliyor. Ve Temel koşar, koşar, koşar atlar uşağım. Dikkat edin, beliniz kırılmasın. Arap, ula sen de dikkat et ha. Uşağım. Benim üstüme düşme, benim üstüme düşme.
Hadi Temel, göreyim seni. Sakın benim üstüme iniş yapma ha.
1, 2,
O da ne? Kuş. Karga.
Yok, Temel. Kıpraşma ula, kıpraşma. Arkadaşlar, ben arabı fena bundaya getirdim. Uşağım, siz de yakalayın. Ben yordum, siz yakalayın. Uşağım. Kaçırmayın sakın ha. Benim üstüme atlayacak diye altıma mıçtım ya. Allah Allah. Korkudan öldüm ya.
Temel abi, senin bu talk show işi ne oldu ya? Nasıl gidiyor?
Baybars diye bir arkadaş var uşağım, orada her şey yolunda gidiyor. Adam çok güzel program sunuyor. Bizi de çok seviyor. Biz de onun dediklerini yapıyoruz. O yüzden işler hep yolunda uşağım.
Arkadaşlar ya diskim kaydı ya da korkarım başka bir şey. Oldu işte bir şeyler. Kalk ulan kalk. Üstümden kalk. Kırdın belimi kırdın. Bir daha Türkiye'ye gelmeyeceğim ya.
Ne dedi? Gelmeyecek miymiş? <laughs> Vallahi çok üzüldüm ya. <laughs> Allah Allah.
Körün istediği bir göz, Allah verdi lens takımı. Hadi inşallah. Ya turist olarak gelse de bunlar canla başla ama gelip gelip alıp alıp gidiyorlar, bize bir şey kalmadı. Ya gelmesin bir daha hoşlar. Durun ula durun. Sosyal mesaj vereceğim uşağım. Kanala abone olun koçlar. Hepinizi çok seviyorum ha. Bak Temel gözlerinizden öpüyor. Uşağım. Kanala abone olmayı unutmayın ha.
Ya bir like atın, bir beğenin, bir şeyler yapın canım. Boş durun Allah sevmeyi uşağım. Hadi görüşürüz. Gözlerinizden öperim ha. Onu iyi dedin Temel. Ben yıllar yılı kostümlü kahraman olarak dolaştım ama böyle güzel lakırdı yapamadım. Ya bir like atsınlar, bir beğensinler, bir paylaşsınlar. Biz arkadaşlarımıza güveniyoruz.
Seyit Onbaşı kılıklı abimiz. Ya kafan senin çok büyükmüş ya. Ya sürttürüp durma ya, yeter ya. Bırakın benim yakamı. Ben oyundan çıkmak istiyorum. Temel in aşağı oğlum. Gideceğim, Türkiye'yi terk ediyorum artık.